Hepinize merhaba X ailesi, ben Xir. Arkadaşlar yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım ve Georgopol'dayım. Bir dakika, gelenler var. Şuraya ulan be. Adam yanımda. Adam tam arkamda hatta. Kanka beni görme. Görme beni. O ne ya? Kanka beni görme. Deagle. Olur olur. Deagle belki hayat kurtarabilir derken S K S tabii ki daha iyi oldu. Şu yanımda da birisi var. Ama ben şu tarafa doğru gideceğim ve seni gördüm. Neyse birazcık daha oyna. Oyunun tadını çıkart. Birazdan lobiye göndereceğim seni. O M dört. M dördü alayım. Kanka oyuna doyduysan heh, kendini göster diyecektim. Demek ki oyuna doymuşsun. Güzel. Aziz kankam benim. <laughs> Aziz kankam. Hop. Şu arkadaşım mı? Bot mu lan o? O senin kankan derken bombayı kim attı ya? Bir dakika, oradan, oradan buraya atabilir mi? Bilmiyorum. Belki arkadaşını korumak için atmış olabilir. Hani yaklaşmayayım diye. Oh. Koy koy, biraz da suyundan da koy. Güzel. Başka kimse yok mu ya? O ne ya? Bak bu Rıfkı. Bu salak salak koşmasından belli bu Rıfkı. Şunu ben bir... Ulan ölmüyor adam.
Onu bilerek bitirdim ki belki loot'una bakarım. Şimdi o Allah bilir nereye basıp gidecek, loot'una bakamam. Belki loot'una bakabiliriz. O yüzden sabit dursun. Ne, bunu geç. Başka gelen yok mu ya? Hepsi bu muydu? Gerçi burayı yalnız bırakacaklarını sanmıyorum ama bu yakılan şeylerden burada da mı varmış lan? Bak bunu bilmiyordum. Gerçi Erangel'a pek girmiyorum. Ne vereceksin? İki tane M dört mü? Oha, oha kankam, oha, ciğerimi söktün. Hadi bakayım. Alırım beynini. Nerede senin kankin? Ha? Senin var ya değil, değil ciğerlerine. Aha geliyor. Bütün organlarını sökeceğim. Gelsin gelsin, o bodoslama geliyor da hayırdır nereye geliyor? Neredesin lan çakal yavrusu? Aha burada. Kör oldum. Kör oldum. Kör oldum. Güzel. Eleman dürbün de getirmiş ama şu yeleği alacağım ya. Temiz ikiden iyidir bence. Kırık bir üç. Şunları bir salla kankam. Bunlarla pek bir işimiz kalmadı. Buraya pek gelen olmuyor sanki ya. Bak geçen sefer de buraya atladım, gene kimse yoktu. Buraya pek kimse gelmiyor artık eskisi gibi. Eskiden burası cehennem bölgeydi ya. Millet atlamaya korkardı. Ama eski Georgopol'dan eser kalmamış. İşaret fişeği çıkıyordu bol bol. Bak o da yok. Yani buranın loot'unu birazcık, hatta birazcık değil bayağı bir azaltmışlar. Bak geçen sefer de adam akıllı bir şey bulamadım. Şimdi de. Ha, bu loot bizi buradan çıkartır mı? Çıkartır. Yani kalab-, çok kalabalık olsa bile çıkartır ama şu şırıngayı alayım. Yani buranın biraz farkı vardı ama eskisi gibi farkı kalmamış yani. Bence millet bu yüzden atlamıyor buraya.
Bence kesin Pochinki'de birileri vardır ya. Pochinki burayı yalnız bırakmazlar diye düşünüyorum. Gerçi Georgopol için de öyle düşündüm. O ne lan? Kanka bir dakika dur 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 dur. Sıkma. Geldim. Bak sen. Kanka aç ağzını. Adamsın. Sen de. Sen olmadı. Sakin, yavaş. Heyecan yapma. Kanka bir şey diyeceğim ya. Şş. Rica etsem şunu tutar mısın? Çok önemli. Sana bir not var içinde. Ulan gel lan buraya. Oğlum bak kaçma. Kaçma, daha çok zevk alıyorum. Kaçma. Bak yukarıya çıktı. Yukarıya çık, beni bekle. Gel lan buraya. Bir an bir kolsuzluğum tuttu sanki ha. Yani bir tık vardı sanki. Aga be. Adam çok bekledi ama orada. Niye öyle bir şey yaptı anlamadım. Aha red zone. Vallahi red zone. Bu bizim kafamıza düşer mi lan? Vallahi ben güvenmiyorum. Şurada bekleyeceğim ya. Vallahi bu aralar çok kafama düşüyor. Duydum. Rıfkı galiba. Büyük bir ihtimalle bu büyük bir ihtimalle Rıfkı'ydı. Zararsız. Red Zone'u bekleyeceğim. Red Zone'u bekleyeceğim mecburen. Çünkü bu aralar gerçekten çok kafama düşüyor. Bıktım artık. Şundan ben bu arada alanı karşıya atacak. Büyük bir ihtimalle karşıya atacak. Aynen karşıya verecek. Benim karşıya geçmem lazım. Şimdi köprü mü yoksa tekneyle mi geçsek bilmiyorum. Ulan be sis çöküyor ama bu hiç iyi bir haber değil yani. Ulan bunlardan her yerde mi var? Burada da var. Ulan uzun zamandır Erangel'a girmedim nasıl da belli ya. Vallahi billahi.
M yedi yüz altmış iki Uzi. Gerek yok. Gidelim. Bence şöyle yapalım bak. Orada çadır var ya, çadıra bakalım. Belki adam vardır, belli mi olur? Ama şu arabayı alacağım. Bak ne yapalım biliyor musun? Oradaki çadıra gidelim. Oradaki çadıra uğrayalım. Belki adam vardır. Ee, oradan da tekneyle sudan geçeriz. Bence gayet mantıklı. Çünkü orada genelde tekne oluyor. Şöyle bir hemen inmeyeceğim. Eğer adam varsa gondiklemesin. Şurada tamam. Temiz ya. Kimse yok. Oo, kavgalar bile çıkmış burada. Vallahi sağlam kavga çıkmış hem de. Oğlum bilseydim ilk buraya atlardım lan. Kankam sende kurmalı var mı? Yok. Sende var mı? Sende de yok. Ondan bende de var dostum ya. S K S değil de bir tane kurmalı bulursam iyi olur bence. V S S. Ulan önemli bir şey sandım. Hızlı çekinmiş. Sevmiyorum şu hızlı çekimleri. O, o neydi lan? Kim elledi lan benim götümü? Bak. Oğlum var ya, adam direkt arabaya vurdu ya. Nereden attı lan o? Ve bu sisin içinde nasıl görüyor? Ya Allah aşkına hile olmasın ya. Vallahi bıktık ya. Vallahi bak hala atıyor ya. Ne atıyor? M yirmi dört. M yirmi dört atıyor. Sanırım aranan kurmalı bulundu. Aha, seni galiba gördüm. Aynen çatıda. Görünüyormuş lan. Adam sanırım hile değil. Aha, kafaya vurdum. Hadi. İşte kurmalıyı bu yüzden istiyorum. Bak kafaya tut-, oturtturduğun zaman adam gidiyor. üç seviye başlığı yoksa. Ama işte S K S gibi şeylerde gıdıklıyor. O benzin bidonunu aldım. Adam yanımda patlatabilir onu. Bak. Ne enteresan bir oyuncusun sen ya. Bak bak hala bana bakıyor oradan bak.
Bilerek sıkmıyorum. Adamda görme var mı ona bakacağım. Direkt olduğum yere eğim koyup beklerse anlarım ki bu adamda hile var. Oo. Kankam ne yaptın ya? Seni kim kızdırdı acaba bu kadar? İşte elimdeki silaha güvenmiyorum ki. O bombanı nasıl nasıl ya? O bomba nasıl gelir buraya? Oğlum burada yakında biri var. yüzde yüz yakında biri. Bunun kankisi burada bir yerde. O bu aha gördüm. Çünkü oradan buraya buraya bomba atamaz. Mümkün değil. Kanka şunu bir tutsana lan. Allah yanıma geldi. Raisin Gaming. Senin kankan acaba gelmiş midir senin yanına? Tutuyor mudur seni? Aha geldi. Nasik mi? Tövbe tövbe. Şu M yirmi dördü ver bakayım bana. Kar mı? Oğlum ben M yirmi dört sesi duydum lan. Yanlış mı duydum? Aha bir daha geldi. Hop. Gel lan buraya. Hop. Güzel. Yeleği tazeledik. Bu Rıfkı mıydı bilmiyorum. Rıfkı olabilir. M yirmi dört bundaymış. Ben diyorum bu kulaklar yanılmaz ya. Şimdi şuradan bir yerden bir tekne bulursak tekneyle geçeriz. Bak genelde burada tekne oluyor ya. Ama bu sefer yok galiba. Ha var var var. İleride var. Çünkü tekne en mantıklısı. Oradan biri mi geliyor? Vallahi hem de Rıfkı değil. Ulan var ya resmen saçını tıraş ettim adamın ya. Yani sıyırdı bildiğin kafasını sıyırdı mermi. Nereden çıkacak? Şuradan bir yerden çıksa aynen geliyor. O nasıl geliyor ya? Bot gibi. Herhalde susturucu var diye yerimi tespit edemedi.
Senin kankin nerede lan? Senin ka- Aha gördüm. Geldim. Kankam şunu bir tut bakayım, nasıl tutuyorsun göreyim.
Allahu Ekber!
Güzeldi. Kabul ediyorum. Tamam. Bu güzeldi. Bu araç bunların mı acaba? Şu dört x at ya. dörde gerek yok ki. Gene bir şey almıyor. Ha. Birazcık beş elli altı atsak. Aha. Ne atıyor? Mini. Oğlum ben dedim bak burada kesin biri vardır ya. Ulan dur, mermi almadım. Şu mermiyi al. Şu dördü alma. Allah'ım yarabbim. Ben atıyorum bu alıyor arkadaş. Onlar nereden attı? Aha gördüm vallahi. Sakin. Relax. Hop. Ya işte var ya. Adamda üç seviye başlık vardı. Yoksa direkt tek yemişti. Şunu bir tutun bakayım gençler. Nereye gidiyorsunuz lan? Bunlar gidiyor. O kadar da o kadar da sert vurmadım ama niye bu kadar korktular anlamadım. O onu kaldırsın. O onu kaldırırken benim karşıya geçmem lazım. Bu gaz acıtır. Direkt karşıya geçmemiz lazım. Şu tekneyi alıp direkt topuk yapacağım buradan. Bakıyorsunuz mu lan bana? Vallahi bakıyorlar sanki. Yanlış mı gördüm acaba? Yani şu an en mantıklısı tekne. Dön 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 dön. Allah belanı vermesin. Karaya oturacak sandım vallahi. Şimdi bunlar karşıda kaldılar. Köprüden geçerler mi bilmiyorum. Ya köprüden geçecekler ya da yüzecekler. Çünkü başka tekne kalmadı o tarafta. Bir tane vardı, onu da ben aldım.
Evet, şöyle park edelim. Şunları beklesem mi acaba? Onlar büyük bir ihtimalle yüzecekler. Romantik ayı mı? Romantik ayıyı vurdular. Adam hem romantik hem ayı. İkisi bir arada. Adam bildiğin çok amaçlı paket gibi. Aha. Kar doksan sekiz. Oğlum bunlar ne yaptı ya? Bak bunlar var ya. Backstep atabilirler. O yüzden çok açılmak istemiyorum buradan. Bunlar nerede ya? Ben bunların içine kadar girdim ama piyasada yoklar. Aha burada. Koş iksir koş. Şu tepenin arka tarafında bir yerdeler ya. Bak görebil Bak şu an görme ihtimalim olabilir. Çünkü bayağı yakın. O yüzden sessizce gideceğim. Şu aşağıda da biri var. O da M yirmi dört atıyor. Ya o bir şey değil. Arazi çok açık. Arazi bayağı açık. Bak o adam burada bir yerde. Ya bir ayak sesi verse bir şey, bir kıpırdasa. Şu ağacın orada araba var. Arabanın orada olabilirler mi? Ya da kulübe. Ben bir enerji basacağım ya. Çünkü birazdan gaz gelecek ve önüm çok açık. Sen bir tane daha iç. Şu an tek isteğim ne biliyor musun? Şu son alanı bana versin. Bana vermezse bittik. Kesin bir şekilde bittik. O yüzden şöyle bir bombalayacağım o tarafı. Şöyle şu tarafa doğru. Belki tutar. Bir tane de şu tarafa atayım. Çünkü arazi çok açık. En azından heyecan yapmış olurlar. Benim için daha iyi.
Evet, gaz geliyor. Benim şöyle artık alana girmem lazım. Hala alanda değilim. Abi çok açık ya. İnsan şuraya bir taş bir şey koyar. Aşırı aşırı derecede açık. O yukarıda biri mi var? Oraya biri bomba attı ama. Baksana, cover alacağım hiçbir yer yok. Dümdüz arazi. Aha. Ya üç seviye başlık. Gene üç seviye başlık kurtardı adamı ya. Bak kapıyı da kapattı bak. Yüzüme kapıyı kapatma, beni deli etme. O ne lan? Hop. Kanka sakin. Neyse işte ondan sonra ne, ne anlatıyordum? Şimdi bunlar birbirine girmeye başladı. Ben de dedim ki oğlum dedim bak saçmalamayın, siz kankasınız dedim. Böyle saçma salak sebepler için kavga etmeyin. Ben ne anlatıyorum ya? Evet X ailesi, seri bir şekilde e, hasarımıza, leşimize bakalım. Toplam on üç tane leşimiz var. bin dokuz yüz kırk bir hasarımız var ve üçüncü olduk. Ama dediğim gibi orada yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Arazi çok açık ama belki orada e, yukarıdaki adama sprey atsaydım, hani M yirmi dört değil de M dört sprey atsaydım belki alabilirdim. Bak bu maçı alabilirdim. Orada belki bir hata yapmış olabilirim. Tam emin değilim ama dediğim gibi arazi çok açık ve sürekli alanı hep adamlara doğru verdi. Yani oyun bu, bu sefer benden yana değildi. Kesinlikle benden yana değildi. Neyse, hemen şurada bulunan bağlantılardan farklı bir bölüme, farklı videolara ulaşabilirsiniz. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay X ailesi. Bay bay.